Merhabalar, bu videoyu ikinci defa, belki de üçüncü defa tekrar başlatıyoruz. Çünkü benim boğazım biraz kötü ee, ve mikrofonumuzun şarjı bittiği için de e, sesimle ilgili telefona gitmesi konusunda da bence sorunumuz var. Bugün dışarıdan bir video çekmek istedim. Hem size biraz Varşova'yı göstermiş olurum, hem de birkaç tane çok sık sorduğunuz soruya buradan cevap vermiş olurum diye düşündüm. O yüzden bilgi içerikli bir videodan çok sohbet videosu gibi olacak diyebiliriz. Şu anda Varşova Üniversitesi'nin kütüphanesinin bahçesindeyiz. O yüzden ilk sorumuz üniversiteyle alakalı olsun. Bana en çok sorulan soru, Gizem abla sence ben bilgisayar mühendisliğini yapabilir miyim, yazılım mühendisliğini yapabilir miyim? Neden yapamayasınız? E, kimseye ben tutup da arkadaşlar sen bunu yapamazsın gibi olumsuz feedbackler veremem. E, bence herkes her şeyi yapabilir. E, normalde söylenilenin aksine bence ailenizin geri bildirimleri sizin için çok önemli. Genelde şey derler, ailenin ne düşündüğü önemli değil, senin ne istediğin önemli vesaire. Hayır, öyle değil. Sizi en çok tanıyan insanlar ailenizden, e, ailenizdeki insanlar. O yüzden onların geri bildirimlerine dikkat edin. Sizin hakkınızda ne düşündükleri, en çok hangi mesleğin size uygun olabileceğini düşündüklerini önemseyin derim. Sonuçta sizin iyiliğinizi isteyen insanlar. Ee, onun dışında sırf hayatınız, hayatınız garanti olsun diye de tavsiyelerde bulunacaklar tabii ki de. Onları da e, siz bilirsiniz tabii. Yine de kulak asın biraz. Size bu konuda vereceğim en büyük tavsiye şu olur. Nasıl ki beyaz önlüğüne heveslenip de doktor olunmaması gerekiyor. Yurt dışına ya da kazanacağı paraya da heveslenip mühendis olunmaması gerekiyor bence. Hevesle değil de bir gününüzü nasıl geçireceğinize, hangi dersleri alacağınıza, üniversite hayatınızın, çalışma hayatınızın nasıl olacağına, bu işi yaparken gerçekten zevk alacak mısınız? Buna bakarak bu mesleği seçmelisiniz. Çünkü ömür boyu kendinizi geliştirmeniz gereken bir meslek. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci soru benim hiç cevaplamayı sevmediğim bir soru çeşidi. Oturumlarla alakalı olan e, sorular. Ben bunu bir defa deneyimledim. Oturum sürecinde yurt dışına master'a gelme, kayıt yaptırma sürecini de. O yüzden e, sadece verdiğim bilgiler benim deneyimlerimi içeriyor. Bana e, oturum dairesiyle alakalı sorular vesaire iletildiğinde çok cevap vermek istemiyorum aslında. Çünkü yasal süreçler, sizi yanlış yönlendirebilirim. Ben bu konuda uzman kişi değilim. O yüzden bence sosyal medyadan böyle şeyleri öğrenmeyin. Hani başka yanıtlayan yerler, e, sosyal medya üreticilerini de görüyorum. Bence bu doğru değil. En doğru olan şey bilgiyi kendiniz resmi kurumlardan araştırmanız ve öğrenmeniz. Ben de diğer insanlar da sadece kendi deneyimlerini sizinle paylaşırlar. Üçüncü en çok karşılaştığım durumsa size referans olmamı istiyorsunuz. Ben referans olma konusunda şöyle düşünüyorum. Benim size referans olmam için çalıştığım şirkette ya da farklı bir şirkette sizin işe alımınızda yardımcı olabilmem için sizin nasıl bir insan olduğunuzu, işinizi Nasıl yaptığınızı bilmem gerekiyor. Ben sizin yaptığınız projeler konusunda bilgi sahibi değilim. Nasıl çalıştığınız, iş ahlakınız konusunda bilgi sahibi değilim. O yüzden size referans olmayı ya da tanımadığım insanlara, e, referans olmayı doğru bulmuyorum. Zaten Avrupa'da işe, e, birine referans olduğunuz zaman bunu soruyorlar size. Hani aynı projede mi çalıştınız? Daha önce aynı ekipte mi çalıştınız? Üniversitede, projede ortaklaşa bir hani bir şey mi ürettiniz? Bunu söylemenizi, iletmenizi istiyorlar çoğu kurumda. Ee, zaten mantık olarak da dediğim gibi ben böyle işlemesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani, e, bana referans olur musunuz, benim şuradaki sürecimi kolaylaştırır mısınız, kolaylaştırır mısınız gibi şeyler yazdığınız zaman çok olumlu yanıtlar almazsınız. Bazı insanlar bunu gerçekten iyi niyetle yapıyorlar. Onları takdir ediyorum tabii ki de. Hani, e, böyle böyle bir şey yapıyorum. Sizce sonraki adımım ne olmalı? İşte beni yönlendirir misiniz vesaire gibi. E, tabii onlara da yine aynı şeyi söyleyeceğim. Tanımadığım için sadece yönlendirebilirim. Bu konuda maalesef pek yardımcı olamıyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.